Ey Noel dayı. Ne var lan? Sana iki çift lafım var. Eee? Yaklaş. Ve dinle. Ne yaklaşacağım lan sarı kaba sen yaklaş. Manyağa bak ya. Allah. Yo yok. Ne yo ne? Tony, X4, Noel dayı, aptal ayı, sen de yemişsin kafayı, kafa mısın, sana öğreteceğim ben ağlamayı. Yetti artık fazla oldun çocuklara fazla vurdun gaza artık sen buralarda hadinden çok fazla durdun. Sen Noel dayısın, kro bir ayısın, gücün diyorsa, vur vur diyorsa hiç kimse susturamaz beni. Hele sen kimsin ki, sıkışsa gel vur hadi. <laughs> efek fenal ayısın kayısı tutturamaz beni ele sen kimsin ki sıkıysa gel vur <laughs> hadi sıkıysa vursana hadi sen ayı ayısı ayısı Sokadığını <laughs> attın ama susturamaz beni asla fazla oldun artık anla gücün tükenir zamanla sen vurursun ona buna şimdi sıra geldi bana durdurursun sanma sana durma bulan ben Allah sana Sen Noel dayısın kırı bir ayısın gücün yetiyorsa dur dur diyorsa hiç kimse susturamaz beni hele sen kimsin ki sıkışsa sustur hadi Sen Noel dayısın kırı bir ayısın gücün <laughs> Bazımına güveniyorsun ama bilmiyorsun sen lafımı dinlemiyor İntikam almaya geldim buraya hem geldim hem çocuklar adına Biz senden tedi istedik ama sen acı çektirdin ona buna Küçük bir acı bekliyordum ben yılbaşı gecesi neredeydin sen He he He, yılbaşı gecesi neredeydin sen Noel dayı he? Senden istediğim o yılbaşı hediyesini neden, <laughs> neden getirmedin? he, <laughs> cevap versene he? Lan şimdi. Yo yo, beni susturamazsın yo yo, cevap vereceksin Noel yenge bozuntusu yo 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 yo. Ay senin yoğuna başlayacağım, yoğlama lan artık yoğlama yoğlama. Tamam, cevap veriyorum. Lütfen yaklaş ve dinle. Ama bu ritmi aklında çok iyi tut, ileride kullanırsın. Hazır mısın? Evet. Yok, <laughs> yo, hayır. hayır. Hayır, hayır, hayır. Neredeyim ben? Neredeyim yo, ben? Yok, yok, yok. Korkma yavrum, benim yanımdasın. endişelenme hiç gerek yok. Ama ne yapmışsın bana böyle? Haydi durma hemen söyle. Yok yok yok. Ee, bir şey yapmadım sana öyle. Gel beni böyle böyle. Yok yok yok. Ya yo, ya yo. benden çamacı istemişsin ya hediye olarak. Ben de çamacı hediyesini sana bu şekilde vermeyi daha uygun gördüm. Lütfen hediyemi kabul et. Beni üzme lütfen. Ediyor musun hediyeni kabul? Yok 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 yok. Ayy çok teşekkür ederim hediyeni kabul ettiniz. Yo <laughs> beni öyle duygulandırdın ki böyle adeta içimdeki sevgi kelebeklerini kıpraştırdın. Evet onları kıpraştırdın. Çok thank you, çok thank you. Ben <laughs> sana hazır sana hemen hediyeni vermek istiyorum. Veriyorum, veriyorum. Ve... Ver. Hayır Şu ritmi verin bakayım altına ritmi. Ha, yo, yo. Amanın, bu, <laughs> <laughs> ben oval dayıyım, kırı bir ayıyım, çoktali kalnıyım Lan lan dalarım hiç kimse dur duramaz beni Fazla kaşınmayın, hiç acımam, dalarım Ben oval dayıyım, kırıyım, ayıyım, manyağım, hayvanım, hayvan oğlu hayvanım <laughs> Lan bu ne güzel bir işmiş ya böyle Yo yo, yo yo <laughs>